Kelliğin envai çeşit farklı boyutları var. Bu saçtaki yağ miktarının fazla olmasından, saçtaki yağ miktarı denilen sebum miktarının az olmasından kaynaklanan kellik şeyler var. Artı demir eksikliğinden kaynaklanan kellik sistemleri var. Yani bunları ilk önce bilip bir kan tahlili yaptırıp normal şekilde doktorumuzdan kan tahliliyle birlikte sorun neyse onunla ilgili bizim burada envai çeşit ürünlerimiz var. Mesela bizim Niğde'de bayisi olduğumuz Cemre ve Nival firmasının ürünleri var. Buradan bahsetmiş olduğumuz ürün Nival firmamızın sarımsaklı bir şampuanı. Bu şampuanın farkı şöyle, normal sarımsak şampuanlardan daha farklıdır. Çünkü bitkilerin yağlarını alma yöntemleri vardır. Bir soğuk pres yöntemi, bir sıkma yöntemi vardır. Bunun içerisinde olan sarımsak şampuanının içerisinde olan yağımız soğuk pres yağıyla içerisinde kesilmiş, alınmış şu şekilde bahsetmiş olduğum küçük bir yağ soğuk pres yağıdır. Bu şampuan içerisinde bundan vardır. Bu yüzden bu kellik anlamında saç dibindeki plakalanma, mantarlaşma, egzama, sedef anlamındaki sistemlere çok güzel gelir ve iyi bir sonuç verir. Bundan iyi de bayisi biziz. Sonuç veren, Niğde halkımıza bu şekilde bu firmamızı getirip de tanıtıp da sattığımız için çok memnunuz ve Niğde halkımızda da buna karşı çok büyük rağbeti var. İyi bir şekilde sonuç veriyor. Artı bunun yanında özel yaptırmış olduğum sabunlarımız var. Mesela şöyle bir %100 defne yağından yapılan bir sabunumuz var. Bu sabunun özelliği normal %100 bitkisel ama normal şekilde bitki yağını kaynatarak yapılan bir sabun değil.
Tamamen bitkisel değil mi ama bu?
Bitki yağını kaynatılmadan soğuk pres yöntemiyle, sıkma yöntemiyle elde edilen bir sabun. Özel bir sabundur. %100 defne yağı vardır. Bunun da özelliği defne bitkisi biliyorsunuz antiseptik özelliği çok fazladır. Mikrop öldürücü özelliği vardır. Bu da aynı şekilde saç dibindeki plakalanmaya, mantara, egzama gibi problemlere çok iyi sonuç veren bir üründür. Elimizde bu da bulunur. Artı bu sabunun yanında bıttımın orijinalleri var. Şimdi herkes de bıttım sabunu diye sabun satılıyor. Bıttım da yabani fıstıktır. Siirt Mardin tarafında yetişen bir bitkiden yapılan bir sabun. Yalnız bunun içerisindeki bıttım yağı oranı yüksektir. Yüksek olduğundan dolayı da sonuç verme ihtimali bunun da iyidir. Bunun da antiseptik özelliği vardır. Kimi saçlara göre, kişiden kişiye göre değişiyor. Bunu da tercih eden var, onu da tercih eden var. Bu şekilde saç dökülmesiyle ilgili problemleri aktarıyoruz.
Peki efendim, şimdi kelliye o zaman biz şunu diyebilir miyiz? Samırsak özü, bıktım ve bunun yanında sizin sayabileceğiniz defne.
Defne.
Bunun yanı sıra var mı başka kelliye iyi gelen ya hani yağlar olur, bitki özleri olur.
Şimdi bunun yanında evet, şöyle bir başka sabunlarımız var.
Neler diyebiliriz?
Bak bu sabunlar da farklı boyutta olan bir sabunlar.
Hı hı.
Bulgaristan patentli, Fransa patentli, Fransa'da gelen var. Hollanda patentli. Bunlar da aynı ilk başta göstermiş olduğum sabun gibi soğuk pres yöntemiyle elde edilen bir sabunlar.
Hı hı.
Uygun, yani kalite anlamında çok kalitelidir. Fiyatlar da uygun değiller ama sonuç verdiğinden dolayı yine tercih edilen bir ürün. Bunlarda envai çeşidi var. Mesela atıyorum bir A sabununu aldığımız zaman bu tüm ciltlere uygun sakinleştirici, rahatlatıcı ve cilt tazeleyici olan bir sabun. İçerisinde Fransız lavantası var. Özel yoğun şekilde.
Bayağı bir de büyük böyle kesip kesip mi kullanacaklar bunu?
Tabii kes kes veriyoruz bunları. Kilo babında tartıp aynı normal altın gibi tartıp o şekilde veriyoruz. Farklı boyutta Yine aynı şekilde şöyle bir yoğun nemlendirici. Artı kuru ciltleri artı hem yağlı ciltleri dengeleyici olan bir sabun. Bunun içerisinde avokado ve armut yağı ön planda olmak şartıyla. Ama tabii bunlar soğuk pres yağlar. Ha, bunun gibi bayağı bir envai çeşidi bunlar elimizde mevcut. Bunları İğdir halkına sunuyoruz ve sonuç veriyor şükür.
Evet.
Burada önemli olan ürün satmak değil, kalite ürünü kişilere sunmak. Bunun için de biz ürünleri dükkanımıza getirirken bayağı bir araştırıp, denetip ondan sonra halka sunuyoruz. Yani iyi firma ve kaliteli firmalarla çalıştığın zaman zaten ister istemez sonuç geri dönüşüm çok gayet iyi şekilde oluyor. Ama yok böyle basit bir ürün sattığın zaman da bu sefer geri dönüşüm olmuyor. Yani bizim sistemimiz genellikle kaliteyle alakalı olduğundan dolayı mutlaka geri dönüşümü var. Oluyor yani.
Yani saçlara, kelliye iyi geliyor.
Kesinlikle iyi gelen sistemler var. Bunu biz kişileri görüp özellikle sivilce anlamında mesela çok tatlı süper bir ürünler var. O anlamda da etkili. Onları da yönlendiriyoruz. Leke anlamında, ciltteki pigmentler anlamında, güneş lekeleri, doğum lekesi anlamında gerçekten yurt dışından gelen
Yani bu sabunlar sadece kelliye değil, cilde de iyi geliyor değil mi?
tabii. O anlamda kremle birlikte kombinasyonu veriyoruz sabunları mesela pigment anlamında. Gerçekten de sonuç veriyor.